Şimdi tabii e, bunu iki şekilde okumak lazım. Birincisi tabii ucuz bir popülizm var burada. Uzunca süredir böyle ucuz popülist söylemlerin dile getirildiğini görüyoruz. İkincisi de C H P'nin geldiği noktayı göstermesi açısından e, ilginç. Çünkü uzunca süredir e, C H P'nin H D P'ye yakınlaştığı, hatta H D P'lileştiği ile ilgili bir tartışma yürüyor Türkiye'de biliyorsunuz. Dolayısıyla Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sizin bahsettiğiniz operasyonları yürütmesi e, ciddi olarak P K K'ya bir darbe vurdu. Özellikle Suriye ve e, Suriye'nin kuzeyinde ve e, İran kuzeyinde yürütülen operasyonlar ve yine Türkiye'nin güneydoğusunda yürütülen operasyonlarla P K K'nın etkinliği çok ciddi oranda kırıldı. Dolayısıyla buna yönelik bir rahatsızlığı da özellikle sizin de bahsettiğiniz gibi SİHA'lar üzerinden dile getiriliyordu. Türkiye'nin SİHA programına yönelik e, bazı e, kara propaganda e, e, argümanlarının devreye sokulduğunu görüyoruz. E, diğer taraftan ucuz bir popülist söylem, çünkü dile getirilen iddiaların e, bu tank palet fabrikası ile ilgili gerçeğe tekabül etmediğini biliyoruz. Ama bunu da aşan bir şekilde sonuçta bir muhalefet partisi milletvekili e, bir modernleş, bir, bir özelleştirme ile ilgili, yürütülen bir programla ilgili e, eleştirilerini dile getirebilir. Bunlar gayet normaldir, tartışılır demokratik bir sistemde. Fakat ordu satıldı tabirini e, dile getirdiğiniz zaman siz burada doğrudan orduyu, Türk ordusunu hedef almış oluyorsunuz. Dolayısıyla herhangi bir e, programı, yürütülen bir operasyonu eleştirmiyorsunuz yahut herhangi bir personeli eleştirmiyorsunuz. Doğrudan ordunun mefhumunu e, eleştiriyorsunuz ve e, tartışma konusu kılıyorsunuz. Bu tabii Türkiye'nin e, dostlarının, Türkiye Cumhuriyeti'ni seven insanların, e, Türk milletinin takınacağı bir tutum ve tavır kesinlikle değil. Bu ancak tırnak içerisinde Türkiye düşmanlarının yapacağı bir şey. Dolayısıyla bunu tabii kabul etmek gerçekten e, mümkün değil. Yine e, sizin de bahsettiğiniz gibi Türkiye özellikle e, son dönemde, son on, yirmi yılda ve son on yılda özellikle e, savunma sanayi alanında adeta bir sıçrama yaptı. Bunu sadece SİHA alanında değil, e, donanma alanında, kara sistemlerinde, hava sistemlerinde birçok alanda Türkiye'nin yerli ve milli teknolojileri geliştirmek için büyük bir mücadeleye girdiğini görüyoruz. Bunu yaparken de Türkiye bazen yurt dışından çeşitli ortaklarla işbirliklerine gidiyor. Mesela e, Ukrayna ile çeşitli alanlarda, motor alanlarında ve diğer alanlarda işbirliğine gidildiğini, ortak şirketler kurulduğunu görüyoruz. Sadece Ukrayna ile değil, İngiltere ile de yapıyor Türkiye bunu. Dolayısıyla rasyonel bir politika izleyerek özellikle savunma sanayi alanında Türkiye'ye uygulanmaya çalışılan gizli ve açık e, çeşitli ambargoları aşmak için Türkiye büyük bir e, kavga veriyor. Ve bu kavganın sonucunda geliştirilen sistemlerin sahada ne büyük farklılık yarattığını biz gördük. İdlib operasyonunda gördük, Libya operasyonunda gördük ve en son Karabağ'da bakın yirmi altı yıldır sürdürülen bir işgali e, Türkiye'nin vermiş olduğu destekle, teknolojik destekle e, ve yapmış olduğu çeşitli desteklerle kırk dört günde Azerbaycan ordusu sona erdirdi.
Dolayısıyla şimdi bütün bunların sahada yansımalarını görüyorken kalkıp da böyle bir söylemde bulunmanın e, Türkiye'nin çıkarlarıyla uyumlu olmadığını ve ana muhalefet partisinden e, olan bir milletvekiline asla yakışmayacağını söylemek lazım. Yani böyle bir söylemi H D P'li bir milletvekili dile getirseydi e, çok garipsemezdik açıkçası. Çünkü bu tarz söylemleri H D P'li milletvekilleri maalesef e, bugüne kadar dile getirdiler. Fakat Cumhuriyet Halk Partisi gibi ana muhalefet partisi ve Atatürk'ün kurduğu bir partinin e, böyle bir söylemi dile getiriyor olmasının gerçekten anlaşılabilir bir tarafı yok. Dolayısıyla çeşit, e, kesinlikle kınanması gerekiyor diye düşünüyorum.